Bu. Arkadaşlar çok güzel oluyor bak. Şimdi şuradan arkadaşlar şimdi hoş geldiniz, merhabalar arkadaşlar. Bak bir zincir çekiyoruz. Şey örümcek yapıyoruz. Bak arkadaşlar iki tane buradan olmuş. Buradan da bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyoruz. bir, bir, iki, üç. bir, iki, üç, dördüncüde. Bak bir, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Şimdi şuradan şuraya düğümlüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane çektik zinciri. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. altı tane çektik. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuraya bunu yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir baş aldık. bir, iki, üç. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak bunu da aldık. altı.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. Bak. Bir kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Baş aldık. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuraya düğümledik. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi on, şunu da buraya düğümlüyoruz. Arkadaşlar bak. Bunu düğümledik. Şuraya bir zincir çektik. Bir örümcek yapacak. Bir. Bak arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyoruz. Bak. Bir zincir çekiyoruz. Bir düğüm daha yapıyoruz. Hı, bir bak. bir, iki, üç, dördüncüye e, dolgu yapacağız. Bak. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Arkadaş şimdi altı tane zincir çekip şuraya düğümleyecek. Şöyle yapılacak. Şimdi ben bunun gülünü yapayım, çiçeğini yapayım. Ondan sonra göster bitmiş olacak gösterdiğim. Bak işleri bak ne kadar güzel oluyor. Gazik mi hiç kırışmaz. Şimdi şu ipine yapıyor arkadaşlar. Şimdi bak. bir, bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, bir. Berkittik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar geri şuraya düğümlüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradan bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Bak. bir, bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi zincir çekmeden böyle düğümlüyoruz arkadaşlar arasına. Bak bir baş aldık. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Bak. Tekrar bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Bak arkadaşlar. beş. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. bir. Arkadaşlar bakın. üç, altı oluyor. yedi tane olacak. iki, üç, beş. Bak. üç, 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 altı. Bir daha yapacak. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. beş tane zincir çekiyor. Geri buraya düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyorum.
bir, iki, üç. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bak. bir, iki. Arkadaşlar çok güzel arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.